Olsun. Teşekkürler.
Merhaba.
Buyurun.
Emel Hanım, bir konuşabilir miyiz? Ben Naz'ın bir arkadaşıyım.
Arkadaş.
Evet, Eray Duraner. Naz konusunda sizi uyarmaya geldim.
Anlamadım.
Şimdi şöyle Emel Hanım. Soner Sancaktar adında mafyatik bir tiple birlikte kızınız. Haberiniz var mı?
Birlikte.
Evet, birlikte. Çok tehlikeli bir adamdır. Hatta isterseniz Selim Savcı'ya da sorabilirsiniz kim olduğunu. Yani benim dediklerimi doğrulayacaktır.
Sen kimsin benim dükkanıma gelip kızım hakkında konuşuyorsun be?
Sakin olun, tamam, bakın ben ne diyorum? Bakın birlikteler diyorum, anlıyor musunuz? Sevgili oldular yani. Ben sizi anlıyorum. Yani kendi derdinizden bu durumu gözden kaçırmış olabilirsiniz. Ben kızınıza sahip çıkın diye geldim buraya.
Sen kimsin benim derdimden? Sana ne be?
Şş, tamam.
Sen benim dükkanıma gelip hayırdır?
Sakin olun, sakin olun.
Ha?
Ben tamam gidiyorum, tamam gidiyorum.
Hadi yürü. Defol sarı kafalı.
Tamam ama bu dediklerimi bir düşünün ama bence.
Hadi gelme bir daha. Lan yürü. Kusura bakmayın buyurun.
Konuştuğumuz gibi de şey yaparsınız.
Herhangi bir problem yok. Ben hallederim gerisini.
Tamamdır. Çok teşekkürler. İyi günler.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Filmi verdik, görev tamamlandı. Gerçi bunu bir kişi de yapabilirdi ama neyse. Ben aşağıdan taksiye biner giderim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir bekleyebilir misin? Gitme.
Gitmeyip ne yapayım?
Bir dakika beni dinle mesela. Ya bak. Daha önce yapmam gereken şeyi yapmadım. Hata ettim. Ama durum değişti. Her şeyi anlattım Eray'a.
Ne yapmamı bekliyorsun? Boynuna mı atlayayım? Bütün yaptıklarını unutayım mı? Ben varken yokmuşum gibi davranmanı. Ben bir hata mı yaptım diye kendimi yiyip bitirmemi. Bana kendimi değersiz hissettirmeni unutayım mı? Bu kadar kolay bir şey mi bu ya?
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok zorluyorsun beni. Bir dur ya. Ya kimseye yapmayacağım şeyleri yapıyorum sana karşı. Normalde kimseye yapmayacağım şeyleri. Kendimi fazla gördüğüm için değil yani. Yanlış anlama. Hele sana karşı hiç değil. Ama asıl ben değersiz hissediyorum ya kendimi. Hissediyordum yani. Seni tanıyana kadar. Sen yanımdayken bambaşka biri oluyorum ben yani. Sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi, her şeyin üstesinden gelebilecekmişim gibi. Acayip bir duygu bu ya. Çok acayip. Beni tanımıyorsun. Ben de seni tanımıyorum ama hayatımda hiç kimseyi bu kadar tanımak istemedim. Kimseye kendimi bu kadar açmak istemedim.
O yüzden yani bir şans olsa mesela yeniden inşa etsek kendimizi. Başka insanlar gibi yani sıfırdan.
Bir dakika ya, pardon. Kusura bak annem, özür dilerim. Alo.
Naz neredesin sen?
Anne ne oluyor ya?
Sen neredesin, neredesin? O mafyatik herifle mi birliktesin?
Anne anlamıyorum ben seni.
Bizim dükkana böyle sarı kafalı bir herif geldi. Güya sen o mafyayla birlikteymişsin, Soner'le.
Eray mı geldi restorana?
Annenin yanına mı gitmiş?
Anne sakin olur musun lütfen?
Olamam efendim. Neredesin sen? Ne işin var senin böyle tiplerle? Çabuk buraya geliyorsun Naz, çabuk buraya geliyorsun. Mekan basma, adam yaralama, çarşamba pazarı gibi herif ya. Senin ne işin var böyle tiplerle ya?
Anne lütfen bağırma bak lütfen.
Annene ne söylemiş o herif? Bir söylesene bana.
O herif mi konuşuyor senin yanında? Naz beni çıldırtma Allah aşkına. Çık gel şu dükkana, çık gel çabuk.
Allah'ım ya.
İspiyonlamış değil mi? Bizi ispiyonlamış. Hı?
Lütfen sen de üzerime gelme ne olur.
Bizi ispiyonlamış değil mi?
Bir dakika ben anlamaya çalışıyorum sadece ne olduğunu.
Konuş.
Neredesin?
Ne oldu Soner Efendi, tadın mı kaçtı?
Tamam. Sen beni cezalandırmak istiyorsun şu anda. Bana ceza kesmek istiyorsun. Tamam anladım. Kızın ne suçu var?
Şimdi birader önce o laflarına dikkat ediyorsun, tamam mı? Bak Naz da zaten bunları senin yüzünden yaşıyor ki sen onu bence teselli edersin ya.
Eray. Seni yok ederim.
<laughs> İşte gerçek Soner Sancaktar bu.
Eray.
Ne yapacaksın şimdi bebiş ha? Ceza mı keseceksin bana?
Bekle, geliyorum.
Nereye? Soner oraya gitmeyeceksin değil mi? Soner lütfen bir şey yapmayacaksın değil mi? Bir şey yapmayacağını söyle, bir şey yapmayacağını söyle.